Duygusal şiddetle karşılaştığında şu sözleri söyleyebilirsin.
Bu sözlerinden rahatsız oldum, kendimi kötü hissettim. Ya da bu davranışların beni son derece üzdü. Bunun farkında mısın? Veya bu şekilde konuşarak beni üzüyorsun. Sence ben şu an nasıl hissediyorum? Bunu sana yaptıklarını düşün. Nasıl hissederdin? Bana daha düşünceli davranmanı rica ediyorum gibi sözlerle yumuşak bir şekilde karşındaki kişiyi uyarmalısın.
Peki bu uyarılarınıza rağmen karşınızdaki kişi size duygusal şiddete devam ediyorsa ne yapacaksınız? Böyle bir durumda karşınızdaki kişiye bana böyle davranmaya devam edersen öğretmenlerimden destek alacağım diyerek onu tekrar uyarın. Bu uyarınıza rağmen sizi ısrarla rahatsız etmeye devam ediyorsa da sınıf öğretmeniniz veya okul rehber öğretmeninizden destek almalısınız.
Şiddete asla şiddetle karşılık verme. Çünkü şiddet şiddeti büyütür.
Okulda yalnız olmamaya, bir arkadaş grubuna dahil olmaya, sınıftaki aktivitelere katılmaya dikkat edin. Çünkü duygusal şiddete maruz kalan kişiler genelde okulun yalnız ve sessiz kişileridir. Okulda duygusal şiddete uğrayan kişileri arkadaş grubunuza almayı unutmayın. Kimseyle alay etme. Asla kimseyi küçük düşürme. Kalbinin en ücra köşesinde bile yapma bunu. Çünkü insan yaşamı alaya alınmayacak kadar hüzünlü ve ciddidir.
Eğer dünyada barış ve huzur istiyorsak, onu önce kendi kalbimizde yaratmalıyız. Ve bu dünyadaki tüm canlıları birbirine bağlayan şeye, sevginin gücüne inan.